Dostlar hepiniz hoş geldiniz kanalın yeni videosuna. Bugün bu sarı bebeğin 3. bölümünü çekeceğiz.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
En son burada kaldık. Bu robotu iyileştirmiştik. <clears throat> Şimdi ne yapıyorduk? Bu robotu en son buraya takacaktık. Evet. Açın. En son bu iksir odası mı? Artık her neyse ona geldik. Şimdi burayı bir kurcalayalım bakalım ne var ne yok. Biberon var burada. Ne lan? Neyse. Yani şurada bir şey var. Kazan mı bu? Bu ne? Alamıyoruz. Şimdi bir tarafı yanlış kitap var, defter var burada. Bu ne defter ama şey yapıyoruz. Kazanarsak ne olur? Neyse. Aa bak burada anahtar var. Aa kare kedi. Bir yolunu bulmamız lazım o anahtarı. Robot oğlum bir şey söyle lan.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinle.
December 1st, log 160.
Biraz dükkanı iz attı.
So the gyrosphere and the world door above the alchemy room remain the last bastion between our reality and that of the unspeakable one.
Yeni simya odası üzerinde dünya kapısı ne lan? Dünya kupası diye okudum bu arada.
Should I be driven mad and forget my duties, I leave this recording as a reminder.
Aha, vallahi bir şey oluyor. Tamam. Şimdi bunları mı dolduracağız? Abi ne oldu sen? Ne oldu? Çalıştır. Ver babacım. Ne verdin? Bu ne? <clears throat> Bir iksir yap diyor. Oğlum biberonu Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Allah senin belanı vermesin ya, gene çıktı karşıma ha.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Nefret ediyorum senden ya.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Hah. Hay o emziren. Bu ne lan? Buna mı vereceğiz? Bebeği besle. Al belki geberi gidersin. Al gitsin. Tabii. Dur. Bu bunu açıyor. Burası mutfak mı şimdi? Dolaba bakalım abi. İlk işimiz dolaba bakmak. Bu arada bizim evin şey yok muydu? Dolap. O değil mi? Bak peynir meynir var burada. Bu ne? Aha aha. Gel gel gel. Gel bir şey yapacağız gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Gel bakalım. Oh var ya, bunda da ne yazık olur ha. Ne, ölür mü bu? Hiç. Neyse biz anahtarı arayalım.
July 28th, log.
Bay bay.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Ben kutlamadık işte. İşte şöyle bir kol bulduk. Galiba şuraya takacağız. Takalım abi. Oğlum nerede? Anahtarı al. Ben bunu şey yapamadım ya. Aha. Oğlum bebeği yapacakmışız ya. Oğlum ver lan şu anahtarı. Alıp gitme ha. Tamam kardeşim al işte. Ver şunu. E çıkıyor, ne yapayım ben şimdi sana?
O böyle bir şey yaptım ama. Hadi lan. Şimdi emziği veriyor. Aç bana babacığım. Girdi şuna. Hadi. Ver şu anahtarı artık. Aha. Heh. Neyse anahtarı aldık sonunda. Bayağı bir uğraştırdı bizi yani. Gel. Kendi seni bir yerlere takacağız. Kara kediyi mi takip edeceğiz? Nerede kara kedi? Bir de böyle deneyelim. Hı. Oğlum dur ya. Kardeşimiz nasıl
Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
bunu? Ha, tam oraya geldiğinde çekelim bunu bak. Hop. Ver babacığım. Hı, dur. Çıkalım şimdi buraya. Neredeyiz diye ben nereden bulacağım ki? Bak, sonunda şifreyi buldum. En son kara kedi buradan girdi. Böyle bitirdim az önce. Allah razı olsun, afiyet olsun diyenlere. Neyse. Şimdi bakıyorum adada kaçırdığım bir şey var mı yok mu diye. Ama yok gibi. Kelimede de parlamıyor. Galiba ona geçtik. Bu ne lan böyle? Neyse şöyle bir yere geldik. Allah Allah. <laughs> Geri zekalı. Hı. Fotoğrafın sırrını keşfet. Keşfedelim babacığım. Ama bize bir ne lazım? Bu ne oğlum bu arıza kapı niye açılmıyor? Hı. Hı. Tamam. Şimdi. Oğlum o da böyle değil ki. Bak bu çalışmıyordu. Bak benim biraz bir şey vardı. Burada da ekli ekli. Dur.
Sen gel kardeşim. Bu filmleri görmüştüm ben bunu. Şimdi seni suya yatıracağız.
Tabii efendim.
Ver kardeşim filmini. Alo. Filmi ver lan. Oğlum filmi versene.
Versene. Oğlum versene. Versene.
Ah, aklıma düşmüş bebekle beraber. Buraya mı takacağız? Oğlum niye göstermiyor? Oğlum giyotin mi lan bu? Bir boş tane soksak buraya. Direkt soksak buraya koymadan. Yok. Koy suya. Hı. Az önceki niye olmadı? Hadi canım. Oo. Kardeşim bizim işimiz gücümüz hep suya uğraşıyoruz yani.
Neyse bulduk galiba bir çaresini. Bu kapıyı kapatmamız gerekiyormuş. Gel bakalım. Tamam mı? Hı. Kapı buradayım. Ha, gene bu odaya geldik ya. Ver babacığım bir iksir daha. Ha, ne olacak şimdi? İksir mi verecek? Verelim şu zıkkımlansın bir. Ne oluyor lan bunu? Deli etti kendisini. Neyse bir şunu şunu karıştırsak ne olacak? Hadi kalk. Gel bakayım sen de buraya. Dur. Bir takip et. Aha kapı. Aa dur bebeği koyacağız. Hah, koy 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 koy. Hadi bakayım. Geçtik. Hı hı. Şimdi ne yapacağız burada? Allah için şunu şuraya sokamıyoruz mu ya? Dur hele. Gel buraya. Yok. Ben şuraya soksam bir göndersen şunu.
İsrail'e selam, füze yollamaya devam. Yakın lan.
Şimdi amına kodum İsrail.
Hı, dur şimdi. Topu yerleştireceğim. Hadi Allah'a emanet ol. Bir daha gelme inşallah. Bu ne böyle? Güneş misin? Ay mısın? Nesin? Şeysin, kara delik. Ver abicim topla şunu. Ufak şeyi götürürken tüy diyordum gene. Ağzım dolu konuşamadım. Şuraya mi gideceğiz? Ne yapacağız? Oğlum inşallah bir şey çıkmaz ya. Huh. Dur lan. Rahat bırak oğlum adamı. Bu değil. Bir git oğlum, gözün görmesin seni. Uzak dur benden. Bu da değil. Şimdi bunu denedik. Bunu denedik.
Heh, merdiveni buldum sonunda. Odasına çıkıp gerizekalı. Tek attım lan sana demedim. Emziği mutfakta mı? Dur, emziğin yerini biliyordum. Gerizekalı. Al al. Oğlum gördüğümüz her şeyi de kaldırıp indiriyoruz. Bu ne? Onu yapma, bunu yapma. Bu da değil. Bu ne babacığım? Galiba buldum nasıl yapacağımı. Heh, gerizekalı bebek. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Çekirdeği al. Ya kardeşim şuraya düşür, buraya düşür. Niye bizi aşağı indiriyorsun ya? Bak şimdi gene yukarıya çıkacağız ha. <clears throat> Heh. Oo, gene geldi lan. Gene geldi. Allah belasını versin, gene geldi. Abi şimdi nereden kaçacağız? Kaçamıyoruz. Oradan da kaçamıyoruz. Yok abi, nereden kaçacağız? Onu bulmamız lazım.
Hah, buraya mı girmemiz gerekiyor? Oğlum ben de korkuyorum. Altıma sıçıyorum hatta. Suyu güçlendi. Neyle? Nasıl? Hah. Dur oğlum dur. Kaç abi kaç. Kurtuldum. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Dışarıya nasıl çıkacağız? Buradan mı? Eksik parçaları bulmamız gerekiyor galiba. Heh. Abi sen de orada zaten gördüm. Oğlum atom yaptık ne yaptık? Bu ne böyle? Bunu o şeye götürmemiz lazım. Bu boşluk olan yer var ya. Ah. Hadi oğlum hızlı ol hızlı. Yakalasa bizi yiyecek. Bizi yiyecek. Allah. Dur oğlum biz nereden kaçacağız? Oğlum dur lan kapatma şunu. Oğlum koş koş. Bu bizi bir yakalasa var ya. Oğlum çekirdeği ne yaptın alo? Lan gerizekalı çekirdeği ne yaptın? Buraya mı oraya mı? Ya oğlum bir kaybol ya.
Ne oldu şimdi? Tut oğlum orayı tut. Ha, aslanım benim. Hadi bakayım. Tut onu orayı. Oğlum onu salma ha bak vallahi bile. Sen tut, ben yardım çağırıp geliyorum. Tut sen orayı. Heh. Aha. Oğlum gelme bak, Kur'an çarpsın kafanı fırlatır. İyi misin lan? Oo burada. Ah, bunu pestilmiş çıktı yemin ederim ya. O kadar da iyileştirmiştik onu. Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız? Buradan bir şey oluyor. <clears throat> Bir şey oluyor burada. Patlamasın. Oğlum başımıza sanki bir şey gelecek ama dur bakalım. Oğlum yol arkadaşım da öldü gitti. Ya her yerden bebek çıkıyor. İlla her yerden çıkmak zorundasın ya. Hah, bir tane yetmiyor, bir de 5 kişi oldu. Oğlum şuraya bak lan. En son bakıcılık yapıyorduk, başımıza gelen şeylere bak.
No!
Hı.
Why did you bring him here?
Gerizekalı, ben mi gelmek istedim sanki? En başta dedim istifamı vereyim gideyim diye.
Not this time.
Aha. Kurtardım lan bizi. Oyun bitti sonunda. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirdik. Valla güzel bir oyundu. Yani oynamanızı tavsiye ederim. Benim için de güzel bir video oldu. Bunu da editler artık güzel bir şey yapar. Son bölüm diye paylaşırım. İzlediğiniz için çok sağ olun. Beğenip abone olmak size kalmış. Teşekkür ederim şimdi hepinize. Allah'a emanet olun.